Ben İngilizce tam anlamıyorum ama bu okunma tarzı benim Çikita Muz'da haşap, haşup, şaka değil işte şurup. Şap şup, şap şup, haşap, haşup, şaka değil işte şurup. Orada bir kısım var, böyle benzetiyorum bile. Aun, aun, aun.
Oh, oh, baby, don't shut me down.
İngilizce söylüyor. Ben anlamıyorum. Sadece taklidini yapmış oldum burada. Öyle bir benzetme gördüm. Bir de nari nari nan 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 nay kısmı benim nay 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 ve hecelerin yerleri değişmiş. Şimdi hayranlarım zaten hep beni arıyordu. Böyle böyle bir durum var diye. Sonradan incelemeye aldım ben de. Fark ettim yani. Aynı harfler yani nay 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 nanenin de na ne na ne na ne na ne na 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 ne. Orada farkındaysın na nani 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 diye gidiyor zaten. Nan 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 falan devam ediyor.